Türkiye'de yaşayan gençlere tavsiyeniz nedir? Genç kardeşlerime tavsiyem, otursunlar, kitap okusunlar, soru soracakları insanlarla birlikte olsunlar, ders alsınlar, ders versinler, kendilerini yetiştirsinler. Yarınlara hazırlansınlar. Suriyeli bir düşünürün bir sözü var. Diyor ki bu zamanda canını verecek, malını verecek gençlerimiz var. Ama gel otur biraz kitap oku, ders al desek talebe bulamazsınız. Yani belki samimi insanlar var ama uzun boylu eğitim görme taraftarı değiller. Kısa süreli eğitimler, belki mahalle sohbetlerine katılmak tarzında. Onlar da olacak ama gençler eğitim almak zorunda. Daha ilerisini öğrenmek zorunda. Her mahallede bir İslam davetçisi İslam'ı anlatmak zorunda. Gençlerin özellikle yapması gereken budur.